Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutulu eşek nasıl yapılır onu göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar onun için sürümünüzün 15.0 olması lazım. Onun için onu aşağı linkte vermeyi unutmazsam veririm arkadaşlar. Şimdi bunu alıyoruz. Sonra ardına arkadaşlar elimize bunu alıyoruz. Ardına tabii ki de hiç unutmadan chest alıyoruz. Altın havuç da olursa iyi olur tabii ki de şey evcilleştirmek için. Şimdi arkadaşlar eşeğimizi veriyoruz. Havucumuzu burada. Buna böyle böyle verin arkadaşlar bayağı bir. Sonra arkadaşlar bunun üstüne gelin, right deyin. Open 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 open. Open deyin arkadaşlar. Eğerini bindirin bunu arkadaşlar. Eğerini bindirdikten sonra arkadaşlar kutuyla birlikte üstüne bindikten sonra görüyorsunuz bir kutulu eşek oluyor arkadaşlar. Right deyin arkadaşlar. Bu kutu nasıl açılır? Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Hemen arkadaşlar bir soruna karşılaştım. Hemen şurada bakın ve şöyle bir şey var. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Bunun içine dolusuyla eşya ne koyacaksanız koyabilirsiniz tabii ki de arkadaşlar. Taşıyabileceği eşyaları koyun arkadaşlar bunun içine. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi devam eder arkadaşlar. Eşek de görüyorsunuz atlayabiliyor ama öyle işte. Tekrar open deyin. Bakın arkadaşlar sağda bir yelek var. Yeleğin üstünde chest işareti var. Buradan alın koyun arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda çok kısa oldu ama umarım keyif almışsınızdır. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Böyle çok şeyler gelmesini istiyorsanız şey atmayı arkadaşlar bir dakika. Bir de attı deneyelim mi? Atta oluyor olmuyor herhalde arkadaşlar. Hem video kısa olmaz. Atta da yapacağım. Başka bir şekilde yapacağım tabii ki de atı. Atımızın şeyi burada. Atımızın samanını alacağım. Şeyini alacağım. Bunu alalım. Ardına chest var elimizde. Ardına gold şey alalım bari. Şundan alalım. Buraya gelelim arkadaşlar. Aşağı in in in. Nerede saman? Şuradaydı. Bir dakika, çok çok özür dilerim. Görmemişim bir an. Sonra gidelim, yumurtasını alalım. Horse. Bir dakika. Büyük horse lazım bana ama. Evet. Şimdi samanını alalım. Feed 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 diyelim arkadaşlar. Elim boş bir şekilde, bir dakika, hayır. Şöyle open open open. Evet. Bunu ve bunu atın arkadaşlar. İnin. Deniyorum şu anda. Sonra chest'le beraber üstüne bastıktan sonra inelim. Hayır, olmuyormuş. At da olmuyor. Neden olmuyor? Şunun için olmuyor olabilir mi arkadaşlar? Şunu koy. Şunu çıkart. Binebiliyoruz ne de olsa atımızı arkadaşlar. Şimdi deneyelim.
Bir daha denedik. Open de olmuyor arkadaşlar. Atta olmuyor ama kutulu eşek yapılıyor. Kutulu eşeğimiz nerede? Burada. Red diyeyim. Nasıl açılıyor tekrar göstereceğim. Buna basın arkadaşlar, bakın. Şurada chest'le eğer var. Bu videodan da umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha hangi çeşit şey istiyorsanız bana yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Abone olmayı, like etmeyi unutmayınız.